Arkadaşlar selamun aleyküm. Bulunduğum yer Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin kabri şerifi. Birileri burayı sadece seçim döneminde atam atam diye hatırladığı yer. Bilirsiniz burayı. Her seçim öncesinde Fatih Sultan Mehmet'in bu şehrin gerçek sahibi olduğunu, bu ülkenin gerçek sahibi olduğunu hatırlayıp Müslümanların gönüllerini kazanmaya çalışıp ama seçimden sonrasında eli kıçında buraya giren, tıpkı dedesi İsmet İnönü gibi karısını Venizelos'un koluna takıp ön tarafta pişmiş kelle gibi gezen, kendi ceddine göstermediği özeni Yunanlılara göstermeye çalışan, İstanbul'dan daha fazla Atina'da vakit geçiren Büyükşehir Belediye Başkanımız var biliyorsunuz. Kendisi son derece saygındır. Her seçim öncesi olduğu gibi oturur, Müslümanları geri zekalı yerine koyar, Müslüman halkı aptal yerine koyar, kalkar gözlerini boyamak için start verir, son 3 ay kala Müslüman olduğunu hatırlar, İstanbul'da vakit geçirmeye başlar, Besmele ile başlar, Yasin-i Şerif okur, Kul Huvallah'ını okur, Fatihalar okur, annesinin tesettürünü gösterir, billboardlarda arkaya kadınların fotoğraflarını koyar, kapalı kadınların fotoğraflarını koyar. Bu şekilde de Müslümanım ayağı yapar. Zaten soy isminin de İmamoğlu olmasından mütevellit istediği gibi rahat rahat böyle, bir de imamın oğlu ya kendisi. Hiç görmedik imamlığını veya imamlığına yönelik bir düşünceyi ama ne hikmettir bilinmez. Fatih Sultan Mehmet'in kabri şerifine elleri kıçında girebilir. Biliyorsunuz kendisinin dedesi İsmet Paşa'sı da aynı şekilde İzmir'de Venezilos'un koluna karısını takıp ön tarafta pişmiş kelle gibi yürüyordu. Bunlar da kendi ceddine küfür etmek normalken Atinalı bir bilmem gavurun ruhuna fatihalar okurlar. Onlarda bir sıkıntı yok. Bir tek Müslümanlıklarını o zaman hatırlıyorlar. Seçim dönemi geldiği anda bunlar Müslümanlaşıyor. Canan Kaftancıoğlu'na başörtü takıyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu, o dönemde Kemal Kılıçdaroğlu iftar çadırlarında geziyor. Ekrem İmamoğlu deseniz zaten her seçimde olduğu gibi Fatihalar okuyor. Ama seçimden sonra ne hak getire cami ne hak getire Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Değil mi? Ekrem, bak buradan sana söyleyeyim. Vallahi bu arkadaki benim dedem. Bak buradaki benim dedem. Senin deden kim biliyor musun? Bakırköy'ün meydanına hani Türk katili Makarios'un heykelini diktin ya. İşte sen git orada saygı göster. Biz de gelelim Müslümanlar olarak burada saygı gösterelim. Murat Kurum'un burada